Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Ben Dünyası kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Maviş'le video çekmemi istemiştiniz. Biz de Maviş'le beraber şimdi karşınızdayız. <laughs> Evet.
Oyunlar oynayacaksınız değil mi Işıl'cığım? Yatakta.
Evet, sonra kaçıyor biliyorsunuz.
Evet. Evet, etrafında da zaten şu an şeyler var.
Oyuncaklar falan.
Oyuncaklar falan var. Evet. Bakalım Maviş'le nasıl oynuyormuşsun, arkadaşlarına göster. Işıl Maviş'le oynamayı çok seviyor zaten değil mi Işıl'cığım?
Evet. Işıl'ın Pembe Dünyası.
Kafana mı geldi? Evet, o Maviş'in en çok sevdiği oyuncak değil mi Işıl?
Evet.
Aynı zamanda Işıl'ın da en çok sevdiği oyuncak.
Yakalayacağım seni, yakalayacağım, yakalayacağım. Uy.
<laughs> Isırmaya çalışıyor değil mi?
Yakalayacağım seni, yakalayacağım, yakalayacağım.
Evet. Hiçbir kuş zaten kendine hemen tutturmayı sevmiyor değil mi Işıl'cığım? Tamam, tutunca bir şey yapmıyor ama Işıl'cığım kafana kondu Maviş.
<laughs> Korktum. Biliyorum, çocuk korktu, onu kovacağım.
Kafana şimdi böyle pıt yaparsa ne olur?
Neyse ben şu elimde oynatayım.
Aa, arkandaki ayıyı da çok seviyor değil mi Işıl o?
Aa, dur göstereyim. Çok güzel gelir o. Fark etti.
Aa, fark etti ayısını.
<laughs>
Evet. O ayıyı da çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
Maviş'in ayısı o, biliyor musunuz mu?
Şurada kendisini gösteriyor ya ayna. Onu çok seviyor, orada bir kendine falan bakıyor.
Burnunu mu seviyor? Pembe burnunu ayının.
Evet.
Evet.
<laughs> Benim gibi pembe seviyor galiba. <laughs> Evet.
<laughs>
Baba yardım et.
Ben ne yapabilirim? Ben içeri bile giremiyorum şu an Işıl. Maviş kaçmasın diye bu tülle kapalı ya. O yüzden içeri giremiyorum. Sadece kamera içeride.
Git. Gel. <laughs> Git gel.
O da şaşıracak artık. Gideyim mi geleyim mi acaba? Işıl ne diyor acaba? Ne demeye çalışıyor Işılcık?
Ne yapıyorsun? Kalplerim seyret.
Aa. Evet.
Çok tatlı. Ay kuşum. Ay yavrum. Kuşum. Çok şirin baba ya.
Evet.
Şuna bak. Maviş maviş. Maviş maviş. Hadi maviş de. Maviş maviş.
Evet, maviş desene arkadaşlar da görsünler, duysunlar nasıl maviş dediğini.
Çok heyecanlandım.
Mavişi.
Maviş maviş.
Öpücük gönder bakayım. O da sana gönderiyor öpücük, duyuyor musun?
Evet.
Öpücük veriyor mu bu şekilde? Yoksa gıgılıyor mu dudağını? Ay, o da öptü.
Yaptı.
Evet.
Canım. Kuşum. Canım. Esnedi. <laughs>
<laughs>
Gel. Gel. Gelsene. Nereye? <laughs> Götürücü öyle bir yaptı. Yaptı böyle. <laughs> Gel gel gel. Gitme oraya.
Arkadaşlar sizlerin de böyle güzel kuşları var mı? Birlikte oyun oynadığınız Işıl'ın yaptığı gibi.
Balonu üstüne ay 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 ay. Baba işte. Ay baba şuna bak şuna. Ay. Arkadaşlar çok tatlı. Arkadaşlar ya. Sizce kuşlar çok şirin değil mi? Böyle tatlı, güzel. Arada bir dolaşıyor, ondan sonra gidiyor. <laughs> Şimdi gelecek. <laughs> Bizimki öyle. Tutmaya çalışırsa ama hemen kaçıyor arkadaşlar. Şuna bak şuna. Yem veriyor.
Maviş. Maviş maviş de bakayım o da diyecek mi?
Maviş, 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 maviş. Maviş, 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 maviş. Kameraya bakıyor.
Peki şeyi göster.
Neyi?
Tavşanını. Yavaşçacık ama yaklaştırmadan.
Bak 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 bak. Nereye gidiyorsun? Çıkmaya çalışıyor. Gel. Ay. Kameraya bakıyor. Baba kameradan şaşırdı öyle. Ay. Çok tatlı baba. Dolaşıp geliyor baba. <laughs> Bir dolaşıyor, bir tur atıyor geliyor.
<laughs> Bu arada arkadaşlar biz size belirtelim. Işıl'ın 3 yıl kadar önce başka bir maviş kuşu vardı.
Evet.
O öldü. Bu işte yaklaşık 3 yaşına yaklaşmış olan yeni maviş kuşu. Öyle değil mi? Bazı arkadaşlarım çünkü soruyor. Mesela mavişi görüyorlar yeni videolarda. Maviş ölmemiş miydi falan diye soruyorlar Işıl. Ha, o yüzden yorumlarda açıklıyorsun ya sen onlara tek tek.
Çok benziyor ya bu da. <laughs> Bu da çok benziyor yana.
Evet. İşte tek tek açıklamayasın diye o yüzden ben de söylüyorum şimdi.
Başka kuş. Özlemeyeyim diye babam ona benzeyen bir kuş aldı.
Evet ama yine de onun mezarını ziyaret ediyoruz bazen değil mi Işıl'cığım?
Evet, çok üzülüyor.
Evet. Neler yapıyor sana? Maviş! Maviş! Maviş.
Yem vermeye çalışıyor.
Peki yanına koyar mısın şu tavşanı bakalım ne yapacak?
Ağzını. Ne oldu?
Sustu.
Beni daha çok istiyor.
Ne güzel oynuyor değil mi?
Evet. Çok tatlı ama ya. İnsan yemesi gerekiyormuş gibi hissediyor böyle.
Yesin mi geliyor yani? Ye o zaman.
Evet. Tamam.
<laughs>
Ay, bir şey yok tamam mı? Korkma.
Yemeyecek, yemeyecek.
Yiyeceğim zaten. Ağzımı içine girecekti, öyle bekledi ki.
Elini al bakalım.
Gel. Aldım.
Evet, tavşanı da al eline. Hadi hoşça kal yapalım arkadaşlar.
Tamam. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.
Maviş de bay bay diyor.
İşte Işıl her gün Maviş'le böyle böyle vakit buldukça oynuyor. Değil mi Işıl'cığım?
Evet. <laughs>
Hadi bay bay. Maviş sen de bay bay yap. Tamam. <laughs>
Bay bay.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.